Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Stellantis'in makyajlı ticarilerinden Citroën Berlingo. Berlingo'nun en donanımlı versiyonu Shine Bold. Buradaki yeni mavi renk tonuyla beraber yeni Citroën far tasarımı, ızgarası ve logosunu görüyoruz. Yine detaylarda X T R, bu renkli detaylarda Citroën'in yine vazgeçmediği noktalar. Tarzıyla, tasarımıyla makyaj öncesi modelde kendine has bir güzelliğe sahipken özellikle yenilenmiş haliyle Citroën Berlingo benim oldukça hoşuma gitti açıkçası. Buradaki renk kombinasyonuyla da oldukça başarılı. Bildiğiniz gibi Stellantis'teki bu ticari grupların hepsi elden geçti ve ciddi değişimlerden geçmiş oldular. Yan taraftan baktığımızda alaşım jant tasarımı ya da bumperlardaki ufak tasarım oyunları dışında pek de bir şeyin değişmediğini görüyoruz. Arka tarafa geçtiğimizde gözümü tırmalayan Citroën logosunun ortada olmayışı nedeniyle bu alanın biraz boş kalması. Yazı stilinde Citroën'i sola, Berlingo'yu sağa yaslamışlar. Keşke Rifter'daki gibi ortada birleşseymiş demeden edemedim. Aracın içine geçtiğimizde yine Citroën'in farkını özellikle döşemelerde görüyoruz. Koltuklarda farklı bir tarz var. Kapı tasarımları hemen hemen hepsinde aynı iken koltuk tasarımları özellikle Citroën tarafında farklılık gösteriyor. Daha yumuşak minderler kullanılmış. Rengiyle de burayı biraz daha ferah kılmış durumda. Bu anlamda yine iç mekanda ortak bir direksiyon var. Rifter dışında yine tüm ürünlerde artık aynı direksiyon kullanılmaya başladı. Tarzı, tasarımı güzel duruyor. Yine kullanışlı bir yapısı var. Orta konsolda bütünleşik orta konsol tasarımı burada Shine Bold Berlingo'da da karşımıza çıkıyor. Yine detaylardan bir tanesi de torpido üzerindeki kuşak. Bu da Citroën'e has detaylardan bir tanesi. Aracın genel tasarımı oldukça başarılı geldi bana. Yine arka koltuklara geçtiğimizde de maalesef o dik yapı pek çok kişiyi bu araçtan soğutuyor. Arkadaki bu separatörü sökseniz bile koltuklar yeterince eğimli olmuyorlar açıkçası. Berlingo'nun denk gelmişken ticari versiyonuna da videonun sonunda kısa bir bakış atmış oldum. Berlingo'nun tarzı, tasarımı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.